İyi akşamlar değerli izleyicilerimiz. Barış T V ekranlarında bir kez daha Muharrem Sohbetleri programıyla karşınızdayız, huzurlarınızdayız. Ve programımızı yine bir kez daha sizlere ulaştırmanın mutluluğu ve gururu içerisinden sesleniyoruz sizlere. Efendim, e, inançlara saygı bilinci dedik, demokratikleşme dedik, birbirimizi anlayabilmek dedik ve bu duygularla Muharrem Sohbetleri programını yaptığımızı ifade ettik. Evet, sizlerden gelen mesajlar, sizlerden gelen geri dönüşler gösteriyor ki programlarımız gerçekten ilgiyle izleniyor ve sizlerin takdirine de mazhar oluyor efendim. İstiyoruz ki bilmediğimiz konuları tartışalım, konuşalım ve konuklarımızın engin bilgileriyle sizlere bu konuları ulaştıralım. Bu anlamda bizleri yalnız bırakmayan başta kıymetli konuklarımız olmak üzere siz değerli izleyicilerimize teşekkür ediyoruz ve bugüne kadar ibadetini gerçekleştiren, orucunu tutan tüm canların hizmetlerini ve ibadetlerini hak kabul etsin diyerek program konuklarımı hemen takdim etmek istiyorum. Bu arada bize ulaşmak isterseniz, merak ettiğiniz sorular varsa bunları büyük harflerle Barış yazıp boşluk bırakıp otuz dokuz altmış dokuzdan bize ulaştırabilirsiniz. Bu bilgiyi paylaşalım ve hemen iki kıymetli misafirimizi takdim edelim. Ee, çok uzun yıllardır e, engin bilgilerinden faydalandığımız bir üstad, e, bir büyüğümüz, Bektaşi babası ve araştırmacı yazar Şakir Keçeli. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Ve dün akşam da bizlerle birlikte muhabbeti paylaşan e, o kadar çok konu var ki bunlar için başka programlar da yapmak gerekir dediğimiz bir konuğumuz Sayın Veli SALTIK, araştırmacı yazar. Hoş geldiniz size Sayın SALTIK.
Teşekkür ederim, hoş bulduk.
Bugün biraz e, sevgili hocam üzerinde yoğunlaşacağız. E, tabii Sayın Saltık'la da sohbet edeceğiz.
Önce
Ama e, önce biz Sayın hocamdan, büyüğümüzden başlayalım istiyoruz. Şakir Keçeli ile başlayalım istiyoruz. E, doğru bildiğimiz yanlışlar var, e, yanlış bildiğimiz doğrular var. Bunları dile getirmek gerekiyor. Önce içinde bulunduğumuz matem ve e, tabii o duygulu anları da göz önünde bulundurarak soralım. Kerbela'yı anlamak diyelim. E, Kerbela nedir? Kerbela'nın altında yatan temel e, felsefe nedir? Gençlerimizin algılayabilmesi, onların şu soruya en azından düşmemeleri için bin dört yüz yıldır aynı şeyler üzerinde konuşuyorsunuz, bin dört yüz yıldır aynı e, isimlerin yasını tutuyorsunuz dememeleri için Kerbela'yı anlamak gerekir diyoruz. O zaman anlamak derken ne kastetmeliyiz Sayın Şakir Keçeli?
Kerbela'yı en iyi İmam Zeynel Abidin, bir fakire göre İmam Zeynel Abidin, başka bir görüşe göre İmam Cafer-i Sadık Hazretleri tarif etmiştir. Bu tarif şudur: her yer Kerbela'dır. Her ay Muharrem'dir. Her gün Aşura'dır. Yani Hazreti Hüseyin'in şehadet şerbetini işledi, içtiği gündür. Bunun yorumunu şu şekilde yapabiliriz. Bu dünyada, bu evrende, geçmişte ve bundan sonra ne melun Yezidlerin soyu kesilecektir, ne de şehit Hüseyinlerin soyu kesilecektir. İnsanlık tarihi Adem'le başlar bizim inancımıza göre. Alevi Bektaşilerin inancına göre Adem'le başlar. Adem'in iki oğlu birbirine girdikten sonra bu kavga sürmüştür. İşte İbrahim'le Melun, şimdi ismi hatırıma gelmedi.
No.
Ee, hayır.
İbrahim'le Davut.
Hazreti İbrahim'le e, karşısındaki güçler, Musa ile Firavun,
Hı hı.
Firavun arasında.
Firavun, İsa ile Hahamlar ve Romalılar, Hazreti Peygamberle Melun Yezid'in dedesi Ebu Cehil, dedesi Ebu Sufyan ve amcazadesi Ebu Cehil, Hazreti Hüseyin'le Yezid,
Hı hı.
Hallacı Mansur'la Abbasi hükümdarı, Hallacı Nesimi ile Selçuklular. Osmanlı dönemine geliyorsunuz. Osmanlı döneminde de e, Pir Sultan'la Hızır Paşa. Bu sürüp gidiyor ve halen de sürüp gidecek. Peki <clears throat> biz Hazreti Hüseyin'in şahsında ne yapıyoruz? Hazreti Hüseyin bu insanlık tarihi boyunca Hakka yürüyenlerin şahıdır, padişahıdır. Hazreti Hüseyin şehitlerin başbuğudur. Çünkü Hazreti Hüseyin'in önünde iki fırsat vardı, iki imkan vardı. Birisi teslim olmak ve dünya nimetleriyle, dünyanın saltanatı içerisinde geçici ömrünü geçirmek. Öbürü ise, öbürü ise direnmek ve kendisinden sonra gelenlere direnin alışkanlığını, örneğini vermek.
Örnek olmak.
Boyun eğmeyin diyebilmek.
Vermek. O nedenle Hazreti Hüseyin'den sonra gelenlerin hepsi direnmişlerdir. Örneğin Hallacı Mansur dileseydi, tövbe ettim, enel hak sözünden vazgeçiyorum deseydi, o feci şekilde katledilmeyecekti. Önce vücudu parça parça doğrandı.
Hı hı.
Sonra iki üç gün sonra dar ağacında idam edildi. Sonra da külleri yakıldı, havaya, Fırat nehrine döküldü. Nesimi'nin derisi yüzüldü. Pir Sultan dileseydi açılın kapılar şaha gidelim demezdi. Siz de şah diyeni öldürürlerse açılın kapılar şaha gidelim diyemez, demezdi. Bu sürüp giderdi. Sivas olayları yaşanmazdı. Kahramanmaraş olayları yaşanmazdı.
Bu direniştir. Mazlumların zalimlere karşı direniş geleneğini sürdürmüştür.
Felsefenin özünde direniş var.
Hazreti Hüseyin, Hazreti Hüseyin sadece kendi adına savaşmamıştır. Dedesi İbrahim Peygamber adına, dedesi İsa adına, dedesi Muhammed Mustafa adına, babası Ali adına, anası Fatıma adına.
Hı hı.
Bunların hepsi direnmişlerdir. Hiçbiri teslim olmamıştır. Ondan sonra gelenler de direnmişlerdir. Eğer bugün Türkiye'de Alevi Bektaşi zümreleri zulme teslim olmuyorsa onun bir nedeni de Hazreti Hüseyin damarını temsil ediyorlar. O şekilde eğitiliyorlar. Yılda, yılda bir defa hiç olmazsa on gün, on iki gün veya on yedi gün boyunca insanlar zulme karşı direnmiş, bilenmiş oluyor ve çocukluktan beri bu sürüp gidiyor.
Eğilmemek, boyun eğmemek, direnmek. Hı hı.
Çünkü bu oruç sadece aç kalmak değildir. İşte şimdi iftar falan veriyorlar. Böyle bir adet yok Alevilik, Bektaşilikte. Bu orucun temeli bir, Hazreti Hüseyin'in yaşadığı acıyı hissetmek, onun için gözyaşı dökmek. O nedenle, o nedenle bizim inancımıza göre Muharrem ayı içinde, bu oruç ayı içerisinde, yas içerisinde daha doğrusu, orucu yanlış kullandım. Bir damla dökül, gözümüzden dökülen bir damla yaş cehennemin ateşi üzerine dökülür, dökülmüş demektir. Oruç budur. Geceleri Kerbela olayları, saadete ermişlerin bahçeleri, köylerde köy odalarında, evlerde artık köy odası olmadı ya da cem evlerinde saadete ermişlerin bahçeleri okunur ve binlerce Bektaşi Alevi, milyonlarca Bektaşi Alevi bu, bu günlerde on gün, on iki gün, on yedi gün boyunca gözyaşı döker.
Hatta Kerbela saadete ermişlerin bahçesidir dersiniz.
Bunu siz getirip, evet, E, bunu getirip siz bu oruca, Ramazan orucuna benzetirseniz bu orucun bir anlamı yok.
Hı hı.
Bu, bu Muharrem yasının bir anlamı yok.
Peki Muharrem e, gerçekten çok arınmak, gerçekten duyguları e, eğlenceden uzak tutmak, acıyı hissetmek, yası hissetmek ise bugün kente baktığımızda bunu gerçekten yapabiliyor mu? E, yapılabilir mi?
Yapılabilir. Yapılabilir, yapılabilir.
Ya da hani hep diyoruz sosyal yaşamın içerisindeyiz, bazı şeyleri yapamayabiliriz.
Yap. Şimdi bazı şeyleri yapmayabilirsiniz. Örneğin eğer bir devlet dairesinde çalışıyorsanız sakal tıraşı olmanız mecburiyeti vardır. Buna uyacaksınız. Yıkanmak zorundasınız çünkü kapı bir komşunuz sizi koklamak zorunda değildir. İnsanların bu yolun e, temel ilkesi şudur. İncinsen de incitme. E sen hiç kimseyi incitemezsin. Ben ibadet yapıyorum diye çalıştığın dairede arkadaşını kokudan rahatsız edemezsin.
Hı hı hı.
Ama bir insanın illa şey olması, oruçlu, Muharrem ibadetini yapması, tıraş olmasıyla değil ki. Eğer günde yirmi defa Hazreti Hüseyin'i, Kerbela'da susuz kalan Cafer Tayyar'ı veya altı aylık çocukken şehit düşen Ali Asgar'ı, asker derim ben ona,
Hı hı.
Anabiliyorsanız, onu ruhunuzda, vücudunuzda, kalbinizde bir sızı veriyorsa zaten siz oruç tutuyorsunuz.
Peki, e, oruç tutmakla
Yani hiçbir zaman öz şekilden, şekil özden üstün değildir.
üstün değildir. Niyetiniz, siz bir örnek e, ifade ettiniz hatta. Biz gelirken sohbet esnasında eğer müsaade ederseniz paylaşmak isterim, izniniz olursa. E, evde tekim, hanım yok, kapı çalındı, bir aşure getirdi bir e, kızımız dediniz ve siz de e, güzel bir dille, hani şimdi zamanı değil, on dört Muharrem'de.
Kızım, dedim kızım aşure bugün pişirilmez.
Hı hı.
Aşure on dört Muharrem'de pişirilmesi gerekir. Sen e, bilmiyorum amca dedi. E dedim kızım önemli olan niyettir.
Evet.
Şekil önemli değildir. Allah kabul etsin.
Hı hı.
İbadetlerin inşallah hak defterine yazılır dedim.
Evet, işte e, bu, bunlar bizim için özün ne kadar önemli olduğunu, batının ne kadar önemli olduğunu gösteren ifadeler ve e, yaşam şekli. Bir de çok önemli bir şey var. Öz şekilden önemliyse, hep sorulan sorulardan bir tanesi, siz de bunu yazılarınızda kaleme almışsınız, konuşmak isterim sizde. Namaz, oruç ve e, Hacı Bektaşi Veli öğretisinde Fatiha ne anlama gelir? Neden namaz kılmaz Alevi Bektaşiler? E, bunlara da değinmenizi istesem mümkünse. Sonra Veli Bey'e geçeceğiz.
Nama, tamam.
Siz bakıyorsunuz ama sanki Veli Bey'in hakkını alıyormuşuz gibi.
Ee, nama, namaz Aleviler, Bektaşiler namaz kılmaz diye bir kural yoktur.
Geçeceğiz Veli Bey'e de. Hı hı.
Bir kere şöyle diyelim bakın. Aleviler, Bektaşiler niçin camiye gitmez? Alevilerin, Bektaşilerin ibadet ed- bir yere gidip ibadet edebilmesi için o yerde diğer ibadet edenlerin arı ve duru olması gerekir. Cemevine giren Alevi, cem ibadetine başlamadan önce, gerçek cemi söylüyorum, bu televizyonlarda yansıyan, yansıtılan cemi söylemiyorum. Cem, bizim Bektaşiler de öyle. Meydan evine girmeden önce, meydan, ibadet başlamadan önce birbirlerinden alacakları borçları olmaması lazım. Bir, herhangi bir Alevinin ya da Bektaşi'nin, Bektaşi'nin bir başkasının, o Alevi de olabilir, Bektaşi de olabilir, Sünni de olabilir, Ermeni de olabilir, Rum da olabilir. Onlardan herhangi birinin üzerinde hakkının bulunmaması gerekir. E şimdi ben camiye gideceğim. Allahu Ekber diyeceğim, hakkın huzurunda duracağım. Hakkın huzurunda duracağım. E peki yanımdaki hırsızsa ne olacak? Önümüzdeki zina ettiyse ne olacak? Benim namazımı kıldıran dede rüşvet yediyse ne olacak?
Mümkün mü sizce bu devirde bunun takibini yapabilmek?
E, e şimdi e şimdi e o zaman ben ben gittim ibadet ediyor ettiğim ne, benim ibadet ettiğim yerde <clears throat> cemevinde ya da meydan evinde, yani ikisini fark etmez.
Kimsenin ibadetinin kabul olmayacağı çok aşikar yani bu söylediklerinizle.
Cemevi diyelim ikisine de ortak. Benimle birlikte ibadet edenlerin elinden, dilinden ve belinden hiçbir canlıya zarar gelmediğini ben biliyorum. Ben de kendim de gidiyorum. Ben Bektaşi babasıyım. İbadete başlamadan önce mürşidime gidiyorum. Onun önünde Bir yıl boyunca elimden dilimden hiçbir canlıya kötü gel, kötülük gelmediğini kanıtlıyorum. O zaman ancak babalık yapabiliyorum. Başka türlü yapamıyorum. O nedenle efendim siz niye camiye gelmiyorsunuz?
Hı hı.
Böyle bir cemevi, böyle bir şey yap geleyim.
Peki, e, peki Sayın Keçeli, sizden sizden şikayet olursa, yani hayır ben memnun değilim mürşidiniz derse.
Bir. İki bitireyim. İki, ikiye geçeyim. Onu affedir, orada yargılama başlar. Eğer hakkı varsa onu ikna etmedikçe babalık sıfatı taşınamaz. Bütün icazetnamelerimizin altında yazar, babalık icazetnamelerinin altında. Bu icazetname nasıl verildiyse öyle alınır. Eğer bir benim evlatlarımdan biri ya da benimle birlikte bektaşilik yapanlardan biri benden şikayetçi ise ve o şikayetin haksız olduğunu ispat edemezse babalık sıfatım kalkar. Alevilik, Bektaşilik bu. Dede de, her dedenin bir mürşid ocağı var. Dedem daha iyi bilir, özür dilerim yani. Kendi mürşid ocağına var.
Rica ederim, evet.
Görgüye çıkmadan önce dede o mürşid ocağından beraat kararı alması gerekir. Teorik Aleviliği söylüyorum. Ve kendi yaşadığı köyde ya da mahallede, semtte komşularıyla helallaşması gerekir. Bu birincisi bu. İkincisi, biz namazı farklı anlıyoruz, şeriat ehli farklı anlıyor. Şimdi Kur'an-ı Kerim'de salat kelimesi geçer. Şimdi salatı namaz diye Türkçe'ye çevirdiğimizi varsayalım. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Türkçesi şu: Allah Muhammed ve Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali Muhammed. Allah Muhammed ve onun soyuna namaz kılsın. Salat eğer namazsa. Hayır diyoruz biz, diyoruz ki namaz değil. Namaz değil. Eğer öyle olursa Allah insana namaz kılmış olur. Muhammed bir kuldur, insandır. Onun soyu da bir kuldur, bir insandır. Öyleyse salat ne demek? Salat, dua, iyilik ve güzellik dilemek, saygı göstermek, niyaz etmek.
Hı hı.
Biz Kur'an-ı Kerim'deki salat kelimesini bu şekilde tercüme ediyoruz Türkçe'ye. Ve biz her gün değil, bir günde beş vakit değil, her an salat ediyoruz. Eğer şurada ben inanmadığım bir şeyi söylüyorsam, bu kıldığım namaz fasık oldu. Şu anda namaz kılıyorum.
Evet.
Hazreti Peygamber işaret buyuruyor, emir buyuruyor. Diyor ki bir anlık tefekkür yetmiş yıllık ibadete bedeldir. Kaç dakika oldu? Yaklaşık beş, altı yedi dakika oldu.
Her dakika, her saniye Allah demek, onu anmak, evet.
An, an, an. Onu altmışla çarp. Beş, biz, biz ha, bu şurada üçümüz birden ve bu delikanlılar da bizi alan delikanlılar da hepimiz birden namaz kılıyoruz. Bizim namaz anlayışımız bu. Yalan söylüyorsam eğer namazım bozulmuş demektir. İnanmadığım şeyleri söylüyorsam, insanları kandırıyorsam namazım bozulmuş demektir. Bize göre oruç kötülüklerden arınmaktır. Hı hı. Biz orucu reddetmeyiz, tövbe haşa. Orucu, namazı, haccı, zekatı, Bunları reddeden Müslüman değildir. Elhamdülillah biz Müslümanız.
Hacca nasıl gider Aleviler, Bektaşiler?
E, zekatı nasıl verirler?
Zekatı nasıl verirler?
Şu anda zekat veriyoruz. İmam Cafer-i Sadık Hazretleri buyuruyor, diyor ki malın zekatı olduğu gibi bilginin de zekatı vardır. Bilginin zekatı bilmeyenlere bildiklerini söylemektir. Hacca gidiyoruz. Eğer bir insanın gönlünü yapıyorsak, kibar davranıyorsak, o insan bizden bizden dolayı mutlu oluyorsa hacca gitmişiz demektir.
Davut Sulari diyor ya, gönül bir Kabe'dir, yap da ol hacı.
Çünkü çünkü Allah'ın çünkü Allah'ın kıblesi insanın gönlüdür. Şeyde öyle diyor, Aşık Veysel de var. Eğlenecek, yani oturacak yer bulaman gönlümdeki köşk olmasa. E şimdi son olarak bitiriyorum. Uzattı değil mi?
Evet, sonra Sayın Saltık'a geçeceğiz.
Tamam.
Buyurunuz efendim.
E, bitiriyorum. Şimdi biz birbirimize niyaz ediyoruz. Şimdi diyor ki şurası cami ehli de Mekke'ye dönüyor, Kabe'ye niyaz ediyor. Kabe ne? Şurası. Şu. Biz Kabe'deki şuradaki şuraya niyaz ediyor. Şuradaki de şuraya niyaz ediyor. Şuradaki de şuraya. Şu aradaki Kabe'yi çıkart. Birbirlerine niyaz ediyorlar. Biz de giriyoruz cemevine veya meydan evine, niyaz ediyoruz. Yeri öpüyoruz çünkü yer veriyor. Yer üretiyor. Ama cami ehli elini havaya kalkıyor, yüzüne sürüyor. Biz de yere sürüyoruz.
Evet.
Aslında cami ehli de birbirine niyaz ediyor, farkında değil.
Şimdi buna dair çok sorular gelecektir eminim. Merak eden izleyicilerimiz e, sizin açıklamalarınızda öyle herkesin de kabul edeceği açıklamalar değil Sayın Keçeli.
İnşallah. E şüphesiz aslında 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 bunların burada da açıklanmaması gerekir.
<laughs> Mutlaka aykırıdan da sorular gelecektir.
Çünkü e, her şey emanet ehline verilir. İslam'ın kuralı budur.
Anlayabilene.
Anlayabilene ancak anlatacaksın.
Anlayabilene.
Anlamayana konuşmayacaksın.
Doğru. Anlamayana hiç konuşmayacaksın derler. Sırrı ifşa etmeyeceksiniz derler. Evet. Doğrudur. Peki Sayın SALTIK, dünden yarım kalan konularımız vardı. Ee, Emeviler dedik, Emeviler dönemine geçtik ama o, o dönemi çok fazla anlatamadık. Emevi Türk Savaşları, sonra dedelerin Türkleşmesi, Seyitlerin Türkleşmesi dedik.
Evet.
Bu konuları içinde barındıracak, harmanlayacak başlıklarla size bırakalım sözü.
Teşekkür ederim. Evet, gerçekten dün e, İslam'ın ilk yılları, dört halife dönemi, Ali Muaviye Savaşı, İmam Hasan dönemine kısmen değindik. Geldik Emeviler dönemine. İşte Kerbela katliamında da ayrıntılı durmadık.
Kerbela'ya aktardık. Evet.
Kerbela'yı anlattık. E, Emeviler iktidar olduktan sonra e, gerçekten yalnızca Ehl-i Beyt'e değil, diğer halklar üzerinde de büyük zulümler kurdular. Türklerle veya Kürtlerle veya e, Acemlerle, e, Müslüman olanlarla yan yana durmayı, birlikte namaz kılmayı, aynı safta durmayı bile kabul etmediler. Öylesine bir ırkçılık dahi oldu Emeviler döneminde. E, Hele hele kölelerle asla yan yana durmuyorlardı. Böylesine bir zulüm devam ediyordu. Ve e, bu dönemi en güzel ifade edenlerden biri Profesör Fığlalı. Ethem Ruhi Fığlalı. Yine e, Faik Bulut, birer cümle örneklerini vereyim onların. Oradan başlayalım. E, şöyle diyor Ethem Ruhi Fığlalı. Gerçekten Emevi ailesi Ömer bin Abdülaziz dönemi istisna edilecek olursa bütün iddia ve propagandalara tamamen doğrulayacak derecede kötü bir idare sergilediler. Gerçi İslam dünyasında fetihler devam etmiş, refah seviyesi yükseltilmiş ama bunun yanında İslam'ın yönetim için şart koştuğu insani değerler, hak, hukuk, adalet ve eşitlik gibi kavramlar Hazreti Peygamber ve sahabe döneminin sayfalarını süsleyen tatlı ve özle, özlenen hatıralarına dönüşmüştür. Yani Emevi dönemini böyle anlatıyor. Yine araştırmacı yazar Faik Bulut, o da Horasan Kimin Yurdu adlı kitabında şöyle diyor.
Hı hı.
Maveraünnehir ticaret yolu, yani e, Seyhun Ceyhun nehirleri arası ticaret yolu, İpek yolu üzerinde olması, Buhara ve özellikle Semerkant'ın göz kamaştırıcı ticari zenginlikleri, Arap akınlarının bu bölgeye din, iman ve cihat adına değil, düpedüz yağma, talan ve köle yakalayabilmek gayesiyle girdiklerini gösteriyor diye. O da bu, bu, bunu gerçekten böyle yapıyor.
O dönemi öyle aktarıyor.
Emeviler o dönemde Haccac'la birlikte başlıyor. Zaten Kerbela katliamında yapan da e, Basra valisi Haccac. Öylesine zalim de davranıyor ki e, Semerkant'ta Buhara'ya kadar gidiyor, yakıyor, yıkıyor, kel, bir dizi köle getiriyor Türklerden. Arkasından İbn Said gidiyor. O da yakıyor, yıkıyor, köle getiriyor. yedi yüz on bir yedi yüz on beş yılları arasında Kuteybe bin Müslüm Arap generaldir. Horasan bölge valisidir Emeviler döneminde. Semerkant, Buhara, Taşkent'e kadar gidiyor. Taş taş üstüne bırakmıyor. yirmi yedi bin köle getiriyor. Ve yine diyor ki Semerkant'ta yirmi dört fersah doğuya, yirmi dört fersah batıya giden yol üzerine dar ağaçlar kuruyor. Tıpkı o Spartaküs filminde film gördüğümüz gibi dar ağacına Türkleri asıyor. İbret olsun, korksunlar diye. yirmi yedi bin de köle getiriyor Türklerden. Ha, İbn Said gidiyor. O da ta e, Fergane Ovası'nda yeniliyor. Dönüşünde kızgınlığından, kininden, öfkesinden dolayı tek köy bırakmıyor, tek dikili ağaç da bırakmıyor. Fergane Ovası'nda dikili ağaçları bile kesiyor, getiriyor. Böylesine gaddarlıklar, talanlar yapıyorlar. On binleri bulan köle getiriyorlar. Hem Afrika'da, hem Anadolu'da, hem Doğu'da Türk yurtlarına getiriyorlar. Kimi tarihçilerimiz der ki Türkler İslam'la tanışır tanışmaz hemen Müslüman olurlar. Hayır efendim.
üç yüz yıl boyunca Türkler Araplarla savaştılar. Gerek Emeviler döneminde, gerek Abbasiler döneminde. Öyle İslam'a kolay kolay yanaşmadılar.
Hı hı. Peki bir şey sorabilir miyim Sayın SALTIK? Ee, hep deriz ki e, Kur'an'ı yaşamak, namaz kılmak, e, yani şöyle ehli sünnet yurttaşlarımız için söylüyorum bunu. Biraz Emevi döneminin e, İslam'ını, Emevi döneminin geleneklerini ve inanç ritüellerini yaşamaktadırlar deriz ve eleştiririz.
Doğrudur. Evet.
Bunu hangi kaynağa, bunu hangi bilgiye dayalı söyleriz? Onlar nasıl ibadet etmişlerdir ki bugün ehli sünnet yurttaşlarımızın onların benzeri şekilde ibadet ettiğini, aslında namazı onlar gibi kıldıklarını, Kur'an'ı onlar gibi algıladıklarını ifade ederiz. Neye dayanarak söyleriz bunu?
İşte bak diyelim ki Fırlal'dan alıyoruz, Tabari'den alıyoruz, Sahih Buhari'den alıyoruz, İbnül Esir'den alıyoruz. Bunlar o dönemin İslam tarihçileri. Bu tarihçilerden örnekler alıyoruz. Diyor ki Emeviler döneminde öylesine ileri gittiler ki Arap da Müslüman, hani Arap'la birlikte Kürt de Müslüman olmuştur, Türk de Müslüman olmuştur, İranlı da Müslüman olmuştur. Ama aynı camide onlarla yan yana durmak, aynı safta durmak, birlikte secdeye eğilmeyi kabul etmiyorlar Emeviler. Yani böylesine ileri gittiler. Onları Müslüman da olsalar, bakın Müslüman, Müslümanlık kardeşliktir artık, bir araya geliyorsa din kardeşliği vardır.
Hı hı hı.
Ama buna rağmen onlarla yan yana aynı safta durmak istemediler. Birlikte secdeye eğilmek istemediler. Hele kölelerle ta dün de anlatmıştım. Hazreti Muhammed çağında bile köleleri kabul etmiyorlar. Köle benim hayvanımdan daha aşağıdır. Ben ondan niye yan yana durayım, aynı safta durayım diye başından itibaren itiraz etmişlerdi. Emeviler döneminde bir de bu var. Korkunç bir Arap milliyetçiliği, diğer milletlerden, diğer halklardan Müslüman olanları bile kabul etmiyorlardı. Yan yana durmuyorlardı.
Bir, bir şey, şey yapayım.
Evet.
Ee, Ehl-i Beyt geleneği geleneğine bakın şimdi. Hazreti Peygamber kendi kölesine teyzesinin kızı Zeynep'i almıştır. Ee, şey e, İmam Zeynel Abidin cariyesiyle evlenmiştir. Bunlar Arap kültüründe olmayan şeylerdir.
Hı hı.
O dönemin Arap kültüründe bir cariye ile Arap olmayan bir toplumla bir Kureyşli'nin evlenmesi bir kadının fahişe olmasına benzeyen bir olaydır.
Aşağılıyor, hor görüyor.
O kadar aşağı görüyor. Ama Emeviler kendi milletine de aynı şeyi yapmıştır. Medine'yi işgal ettirmiştir Melun Yezid'in askerleri. Günlerce Medine'deki kadınların, kızların ırzına geçilmiştir.
Bayağı.
Ve o kadınlar, kızlar o Melun Yezid'in çocuklarını doğurmamak için intihar etmiştir.
Of.
Ve Mekke'yi mancınıklarla taşlamışlardır. Peygamber şehrini, e, şeyi, e,
Tarih tek
Ebu, Ebu Ziyad var. O da, o da bak Emevi, Emevi soyundandır.
Tarih tekerrür mü ediyor nedir? Yani bakıyorsunuz bugün Orta Doğu'ya, Müslüman ülkelere.
Aynısı tabii.
Aynı şeyler yaşanıyor.
E boşa dememiş İmam, İmam Zeynel Abidin boşa dememiş ki her yer Kerbela'dır.
Yani yıllar sonra da bunları konuşacak birileri olacak demek ki.
Bu
Her ay aş Muharrem'dir, her gün Aşura'dır.
Evet. Reklam aramıza gireceğiz Sayın SALTIK.
işte bütün
Onu toparlayalım.
ha rica ederim.
Özür dilerim.
İşte böylesine gaddarlıkların yaşandığı bir dönemde e, Kerbela katliamı, Kerbela katliamı sonrası yine Seyitler üzerinde e, baskılar, zulümler devam ediyor. İmam Zeynel Abidin'in oğlu Seyit Zeyd
Hı hı.
isyan hazırlığı yapıyor gerekçesiyle yedi yüz kırk yılında Küfe'de asıldı. Ve dört yıl dar ağacında asılı kaldı. Dört yıl. Dört yıl sonra kurumuş derileri, kemikleri yakılıp külleri nehire atıldı. Şimdi Büveyhiler zamanında oraya sembolik bir mezar yapıldı.
Hı hı.
Aslında.
Allah da bunun karşılığını aldı Yezid'den.
Evet.
Timur e, Şam'ı ele geçirince Melun Yezid'in mezarını açtı, kemiklerini yaktı.
E demek ki etme, etme bunu.
Hiç kimse ettiğiyle kalmıyor.
E, hiçbir ettiğine kalmıyor.
Etme bulma.
Evet.
E, reklama gireceğim. Son cümlenizi alayım.
Ve işte yani e, Zeyd asılması üzerine e, onun kardeşi Abdullah, oğulları Hüseyin, Yahya ve İsa, üç oğlu. İlk kaçan, Türk yurduna giden Seyitlerden, Ehli Beyt'ten bunlardır. Horasan bölgesine gittiler.
Ve Türkleşme başladı.
Nişabur, Kuşan, Telakan bölgesine. Yani e, o dönemde ilk başladı yedi yüz kırklardan itibaren. Yahya oradan nasıl ele geçiriyor, nasıl bir şey ediliyor, ona devam edelim reklamdan sonra.
Devam ederiz. Peki reklamları izleyeceğiz sevgili izleyicilerimiz. Muharrem Sohbetleri reklamlarından devam edecek. Bu arada bize mesaj göndermek isterseniz bakın iki değerli konuğumuz var. Sormak istediğiniz çok önemli sorular olacaktır. Sadece benim sorularımla kalmayın. Ben sizlerin dili olmaya çalışıyorum ama siz de lütfen soru ve görüşlerinizi bize iletiniz. Bunun için tek yapmanız gereken büyük harflerle Barış yazıp boşluk bırakıp mesajlarınızı ve görüşlerinizi yazarak otuz dokuz altmış dokuzdan bize ulaşmak.